Soralım. Diyelim ki 50 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur diye soralım.
Hocam Orhan hocama da soralım. O da işlemini yapsın.
Orhan hocama da soralım. Orhan hocama da diyelim ki şöyle diyelim, 3 basamaklı,
Rakamları farklı,
rakamları farklı,
en büyük
en büyük
ve en küçük sayının toplamı kaçtır?
ve en küçük sayının toplamı kaçtır?
Hocam, en küçük doğal.
En küçük doğal sayı diyelim hocam. En küçük doğal sayının toplamını isteyelim.
Hocam keşke önceden söyleseydiniz, okun üstünü tutardık ya, böyle olmadı. Fena yakaladım.
<laughs> Şimdi Neşe hocamın sorusu geliyor. En zorunu ona soracağım.
Hayır.
Geçen hafta ses gelmiyor, görüntü gelmiyor, bizi mahvetti valla.
Arkadaşlar özel sohbeti görebiliyorum. Kopya verirseniz kitapları iptal edeceğim.
Hemen soralım, en zorunu ona soralım. <laughs> Şimdi o zaman Neşe hocamın sorusu geliyor.
Tamam. Hocam yazdım.
Hazır mıyız Neşe hocam? Sizinki de geliyor. Diyoruz ki 35 faktöriyel eşittir
5 eşittir 15 üzeri x
15 üzeri x çarpı y.
en çok
X en çok kaçtır?
Dilek hocam, size de artık kazıkları
Şimdi Dilek hocam size de artık kazıkları kaldı. İdare edeceksiniz artık. Size de ne soralım? Bugün işlediklerimizden soralım mı? O zaman size de şöyle bir şey soralım. Tamam. Şöyle diyelim.
A, B,
A, B,
V,
C, V,
C, B, A,
C, B, A
basamaklı sayılar.
3 basamaklı sayılar.
A, B, C,
A, B, C eksi C, B, A dedik.
C, A dedik. Kaç diyelim size?
Kaç diyelim size?
Hocam 8.
594 olduğuna göre
A eksi C kaçtır?
A eksi C kaçtır?
Şimdi dönelim Fatma hocama.
Hocam benimki 8 mi?
Evet.
Şimdi dönelim Fatma hocama. Evet Fatma hocam, cevap var mı?